Merhaba arkadaşlar, Ay Hocam'la İngilizce kanalına hoş geldiniz. Ben Asma Yalçın. Bugünden itibaren sizlerle birlikte olacağım. Her güne 10 İngilizce kelime ile bir seri video hazırladım sizler için. Bu kelimeler arkadaşlar YDT, YDS ve YÖKDİL sınavlarında hemen hemen her yıl karşılaştığımız kelimeler. Dolayısıyla çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Kelimeleri örneklendirdim. Sizlere bu şekilde vermeye çalışacağım. Hadi gelin bakalım ilk kelimemizle başlayalım. Bu üçlüde adapt, adaptation ve demanding kelimelerini göreceğiz. Adapt kelimesiyle başlıyoruz. Adapt arkadaşlar fiil olarak İngilizceden Türkçe'ye aynen geçmiş bir kelime. Adapte olmak, uydurmak birinci anlamı. İkinci anlamı ise uyarlamak anlamına geliyor. İsim hali adaptation, adaptasyon ya da bir farklı anlamıyla uyarlama anlamlarında kullanılabiliyor. Örnek cümlemize bakalım isterseniz. After going abroad, we adapted our native cuisine to the available food resources of the new country. Yurt dışına taşındıktan sonra diyor, gittikten sonra kendi mutfağımızı o ülkenin yeni yiyecek kaynaklarına, mevcut yiyecek kaynaklarına adapte ettik demiş. İkinci örneğe baktığımızda The play is an adaptation of the novel. Bu oyun diyor, romandan uyarlama, romanın bir uyarlaması. Evet, demek ki adapte olmak ve uyarlamak anlamlarında kullanılan bir kelimeymiş adapt. Gelelim ikinci kelimemize. Bu bir sıfat, demanding sıfatı. Demand fiilinden geliyor arkadaşlar. Ben British English kullandığım için demand şeklinde telaffuz ediyorum. Aslında American English'te demand şeklinde telaffuz edilmekte. Çok dikkat isteyen, iddialı anlamlarına gelen bir kelime demand. Aynı zamanda bir farklı anlamı da talepkar demek. Gelelim örnek cümleye. Climbing a mountain is a demanding task. Dağa tırmanmak iddialı, çok dikkat isteyen bir iş demiş. İkinci örnekte ise farklı bir anlamını göreceksiniz. My boss is so demanding, he always wants us to do something. Patronumuz çok talepkar, bizden sürekli bir şeyler yapmamızı istiyor. Evet, bu üç kelimeyi öğrendikten sonra ikinci üçlümüze geçelim.
Evet, buradaki üçlülerimiz bias, bear ve circumstance kelimeleri olacak. Bias kelimesi arkadaşlar hem isim hem fiil olarak kullanılan bir kelime. Düzenli bir fiil, ed takısıyla ikinci ve üçüncü halini görüyoruz. Biased şeklinde. İlk anlamı ön yargı, eğilim demek. Bias kelimesi düzenli bir fiil arkadaşlar. Sonuna ed takısı alarak biliyorsunuz düzenli fiiller ikinci ve üçüncü hallerini sonuna ed takısı alarak yapıyorlar. Biased, biased, biased şeklinde söyleyebiliriz. Ön yargı, eğilim, meyil anlamlarına geliyor. Fiil olarak kullandığımızda da ön yargılı olmak, eğilimli olmak, bir şeye meyilli olmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemize baktığımızda "She has a bias against the people who wear glasses" demiş. Gözlük takan, benim gibi gözlük takan insanlara karşı bir ön yargısı var diyor. Cümleyi unutmayacağınızı umuyorum. Hocamız da gözlüklü. "She has a bias against the people who wear glasses" demişti dersiniz bir gün. Her scientific bias showed itself in her early childhood. Bu cümlede ise bias'ın diğer anlamını görüyorsunuz. Onun ilk çocukluk yıllarında bilime karşı olan meyli kendini göstermişti diye çevirebiliriz bu cümleyi. Evet, bir başka fiilimiz bear. Bear fiili arkadaşlar çok farklı anlamlarda kullanılan gerçekten kafa karıştırıcı bir fiil. Biz bu fiili aslında tanıyoruz. Düzensiz bir fiil. Bear, bore, born şeklinde kullanılıyor. İkinci ve üçüncü halleri. Biz bu fiili I was born cümlesinden tanıyoruz. I was born'da dikkat ederseniz edilgen olarak, pasif olarak kullanılıyor. Çünkü bu fiilin bir anlamı doğurmak. I was born dediğinizde doğuruldum şeklinde kullanılıyor İngilizce'de. Değişik bir kullanım, Türkçeden çok farklı. Onlar doğuruldum diyorlar ama biz doğdum diye çeviriyoruz bunu Türkçe'ye. Farklı anlamlarına gelecek olursak bir şeye tahammül etmek, dayanmak, taşımak anlamlarına geliyor. Bakın şimdi örnek cümlelere farklı anlamlarını daha iyi anlayacağız. He couldn't bear the pain of his headache. Baş ağrısına dayanamadı diye çevirebiliriz bunu. Burada bakın tahammül etmek anlamında kullanılmış. Tahammül edemedi, dayanamadı. I doubt if that chair will bear your weight. Yani şüphe duyuyorum ki bu sandalye senin ağırlığını taşıyabilecek mi acaba diye şüpheleniyorum diyor. Burada da bakın taşımak, gerçekten fiziksel anlamda taşımak anlamında kullanılmış. Bir diğer anlamı she bore him a daughter. Doğurmak anlamında kullanmış. Ona bir kız evlat doğurdu diyor. Burada ise pasif olarak işte kullandığımızda az önce söylediğim gibi doğuruldum.
diye kullanıyorlar İngilizler ama biz bunu I was born in Istanbul cümlesini ben İstanbul'da doğdum şeklinde çeviriyoruz. Evet, bear fiilini de öğrendikten sonra ikinci kelimemiz circumstance arkadaşlar. Circumstance isim olarak kullanılan bir kelime. Hal, durum, şart demek. Under no circumstances şeklinde kullanılan bir kalıp olabilir, karşınıza çıkabilir. Under no circumstances I want to meet him. Yani hiçbir koşulda onunla karşılaşmak istemiyorum diyor. Bakın, under no circumstances cümleyi aslında olumsuz yapıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, gelelim bir başka üçlüye. Deny, depict ve derive fiilleri var arkadaşlar karşımızda. Deny, inkar etmek demek. The man, düzenli bir fiil, hemen onu söyleyelim. Düzenli fiiller biliyorsunuz ed takısı alıyor. Sonu y ile bittiği için de bunun ed alırken y harfi düşüyor. Onun yerine bir i harfi geliyor. İed şeklinde denied diye gördüğünüzde bu da nedir diye şaşırmıyorsunuz. Deny fiilinin ed almış hali. The man denied the accusation made against him in the court. Ne diyor arkadaşlar? Adam denied yaptı, inkar etti. Neyi? The accusation'ı, suçlamayı. Hangi suçlamayı? Made against him. Ona karşı yapılan, yani kendisine yapılan suçlamayı mahkemede inkar etti diyor. Evet, deny inkar etmek fiili arkadaşlar. Peki, bu fiili öğrendikten sonra ikinci fiilimize gelelim. Depict arkadaşlar. Depict fiili tanımlamak, tasvir etmek anlamlarında kullanılıyor. The artist depicted the mountains in brown. İşte sanatçı, ressam dağları kahverengi olarak tasvir etmiş, tanımlamış şeklinde anlıyoruz. Derive fiili arkadaşlar, bir başka fiilimiz. Türemek, çıkarmak, sağlamak, elde etmek gibi farklı anlamlarda kullanılıyor. Birbirine yakın anlamlar aslında. Derive from something şeklinde kullanabilirsiniz. Mesela the word apple derives from the Old English word apel. Yani apple kelimesi eski İngilizce'deki apel kelimesinden türemiştir diyor arkadaşlar. Bir şeyin bir şeyden türemesi derive from preposition'ıyla birlikte kullanılıyor. Bir başka anlamına bakacak olursak burada da get, obtain anlamı var. He derives a lot of pleasure from meeting new people. Burada da derive something from someone şeklinde kullanılan bir yapı. Yeni insanlarla buluşmaktan çok zevk alır anlamında almak, get, obtain anlamlarında kullanılan bir fiil. Burada türetmek anlamına eş anlamlı olarak size Reproduce'u verebilirim. Çıkarmak anlamında remove, yani bir şeyi ekarte etmek, extract ya da extract yapmak ya da eject. Hani eject'e basarsınız, eski teyplerde CD'ler dışarı çıkar ya, eject, çıkarmak demek. Yine out gibi kelimeler kullanılabilir eş anlamlı olarak. Sağlamak anlamında ise işte provide, ensure, supply fiillerini verebiliriz. Son örnek cümlede gördüğümüz gibi elde etmek anlamında da yine get, obtain, gain, acquire fiillerini eş anlam olarak, sinonim olarak verebiliriz. Evet ve son kelimeye geldik arkadaşlar. Son kelimemiz, şimdi her güne 10 kelime dediğim için 3, 3, 3 ve tek bir şeklinde alıyorum. Bu grubun en çarpıcı, en göz alıcı kelimesi diye seçtim attribute'u. O yüzden tek başına koydum böyle. Her güne 10 kelime videolarımızda böyle bir tane özel kelimeyi tek başına anlatıyorum arkadaşlar. Bugünün de bu özel kelimesi attribute oldu. Attribute hem isim hem fiil. Fiil olarak kullandığımızda yormak, yani bir şeyi bir şeye yormak anlamına geliyor. Bir şeyi bir şeye bağlamak ya da bir şeyi bir şeye vermek. Ama bu nasıl vermek? Yani mesela onun işte şu davranışını işte hastalığına veriyorum gibi vermek. Yoksa give anlamında vermek değil arkadaşlar. Ve bir şeyi bir şeye mal etmek anlamlarında kullanılan bir fiil. İsim olarak kullandığımızda attribute'u çok farklı anlamlara gelebiliyor. Birinci anlam işte özellik, nitelik, bir şeyin özelliği, niteliği. Sembol anlamına gelebiliyor, simge anlamına geliyor. Yani sembol, simge birlikte. Sıfatı, onun sıfatı işte ya da ona atıf anlamlarında kullanılabiliyor. Gelelim örnek cümlelere. We attribute his success to his hard work and talent. Ne diyor arkadaşlar bu cümlede? Onun başarısını çok çalışmasına ve yeteneğine bağlıyoruz. Yani bakın, bağlamak bu şekilde bağlamak. Hani düğüm atmak anlamında değil. Gelelim bir başka örneğe. This song is usually attributed to Bach. Bu şarkı genellikle Bach'a mal edilmiştir, mal olmuştur. Pasif yapıda kullanılışını görüyorsunuz. To be artı verb 3. Mal edilmek. Burada mal edilmiştir diyor. Bir başka örnek cümle. He attributed his illness to the cold weather. İşte az önce söylediğim gibi hastalığını soğuk havaya bağladı.
şeklinde kullanılmış. İsim olarak kullanımı ise şu şekilde. Kindness is one of his best attributes. Nezaket onun en güzel özelliklerinden birisidir demiş. Evet, bugünkü kelimelerimiz bu kadardı. 10 kelimemiz bu kadardı arkadaşlar. Benim tavsiyem bu kelimeleri düzenli olarak tekrar etmeniz. Bunun için de şu şekilde küçük kağıtlara yazarsanız ve bu post-itleri şu şekilde odanızın kapısına, dolabınıza, işte koridora, ne bileyim evde gözünüze çarpabilecek her yere asarsanız bu kelimeleri daha kalıcı bir şekilde ve daha kısa bir sürede hafızanıza kaydedersiniz. Karşınıza gerçekten çok sık çıkacak kelimeler. O yüzden düzenli tekrar ederek öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Bir dahaki videomuzda yine bir 10 kelimeyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bye.